Arkadaşlar selamlar. Abicim efsane bir şekilde söz verdiğim gibi hediyelerinizi vermeye tam gaz devam. Arkadaşlar dedim ki bakın videoma like yorum atın. Güzel bir like sesi bekliyorum. Güzel bir şekilde hediyeler de atacağım. Güzel bir şekilde konularımız olacak demiştim arkadaşlar. Ve yan hesabıma geçtim. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi kızlara bir hediye atacağım arkadaşlar. 10 tane kız seçeceğim burada. Yorum hediye yol. O 10 tane arkadaşlar dur. Yorum çekiliş. Şöyle yazalım. YouTube yorum çekiliş yazayım arkadaşlar şuraya. YouTube'dan bildiğiniz yorum çekilişi yapacağım arkadaşlar. Sizlere güzel güzel hediyeler vereceğim. Dedim ki video like atıp yoruma msp isminizi yazın demiştim değil mi arkadaşlar? Tamam, bu videoyu da arkadaşlar şöyle yaparız. Bir sonraki video farklı bir video konusu olacak ama videonun başında iki kişiye arkadaşlar. Bakın iki kişiye drip vereceğim. DRİP TOP vereceğim arkadaşlar. İki kişiye DRİP TOP vereceğim. Onun için arkadaşlar video like yorum atmayı, aşağıya msp isminizi yazmayı unutmayın ve şifre kocaman olarak da yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Şimdi bu videonun konusu dediğim gibi geçen videodaki çekilişimi dağıtacaktım arkadaşlar. Şimdi bir çekiliş yapalım arkadaşlar. Çekiliş adı da DRİP Cap. İlk başta 5 tane DRİP Cap vereceğim arkadaşlar. Yorumlara yazanlar arasında 5 kişi arkadaşlar, her kullanıcıyı bir kere say. Tekrar dediğim gibi bir dahaki videodaki arkadaşlar da bir sonra 110 yorum tespit edildi. Oğlum parayla yapıyor şerefsizler. Oğlum siz dolandırıcı mısınız lan? Şerefsiz hadi köpek domuzlar. Arkadaşlar çok tehlikeli sular altında yüzüyoruz. Şöyle 94 yorum gözüküyor burada da. 89. Oğlum yardım etseniz arkadaşlar. Niye kimse yardım etmiyor? Abi niye kimse yardım etmiyor arkadaşlar? Çok sıkıntılı durumlar altında baş başa. Çekiliş adı DRİP Cap. Evet, video linki kazan sayısı 5. Her kullanıcı bir kere say. Çekiliş tamam. Hadi bakalım. Olabilir. Olacaksın. 5 kişi DRİP Cap. Kazananlar. Kim lan bu? Kim kazandı? The Elif MSP. The Elif MSP. Bakayım yorumlara. The Elif. Abi nasıl çekiliş yapıyorsun ya? Bulacağım ben. Dur. Dur dur bulacağım. Yazdıysa MSP. Ah, The Elif MSP Elif Hilal 7. Hemen şöyle Elif'e 5 tane drip drip bakın. Drip. Ne yollayacaktım lan? Dur unuttum. Al. Lan adresimi göster. Orayı <laughs> sansürleyeceğim. Elif'e ne yoldu? Ne çekiliş yaptım lan ben? DRİP Cap. Tamam. Elif Hilal 7. Elif Hilal 7'ye Drip Cap'ini yollayalım. Yanlışlıkla adresimi gösteririm arkadaşlar. Oraya sansür atarım. Sana bir tane drip yolladım. Bay bay kardeşim. Allah'a emanetsin. Bay bay. Şimdi ikinci kazananımız kimmiş arkadaşlar? Just Elite Vir'ini kapatayım da ben orada. Yanlışlıkla gene basacağım. Kanal ismine bak. Katıldım. Kardisip. Alt hesaptan katıldı demiş. Vay arkadaşlar. Yani videoya like atmayıp abone olmayanlar varsa arkadaşlar şu an hemen hızlıca videoya like atsın. Abone olsun yani. Ve arkadaşlar sizlerden ricam, hop tamam. Sizlerden ricam arkadaşlar abi videoyu arkadaşlarınıza paylaşır mısınız ya? Cidden abi şu videoyu arkadaşlarınıza paylaşır. Güzel bir izlenelim arkadaşlar. Vallahi güzel bir izlenelim ya. Sizlerden bunu istiyorum arkadaşlar. Yaptım nick 253 demiş. Şöyle hemen yollayalım. Yaptım nick 253. Bu mu senin nickin la? Bu musun la? He bu. Bence bu. Tamamdır, <laughs> yollayalım arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yolladım, yolladım. Sıkıntı yok, yolladım. Dediğim gibi arkadaşlar bu video çekiliş videosu olduğu için böyle yapıyorum. Çekiliş açıkladığımız için böyle bir efsane bir çekilişimizi açıkladığımız için bu şekilde çekiliş yapıyor. Herkesin abonelikleri kontrol edeyim bu arada. Bu arada aboneliklerinizi kontrol edeceğim ha. Abone değilseniz inşallah abone olmayanlara burnu kırılır. Bak abone değil mi? Dur lan, benim kanalım ismim Mert Köse değil ki. Kafayı mı yediniz arkadaşlar? Lilit.
Kanalım ismi nasıl? Şöyle YouTube'a gireyim. Benim kanalım ismi nasıl yazılıyor arkadaşlar? Li da kendi kanalımın isminin nasıl yazıldığını bilmiyorum oğlum, ne yapacağız? Heh, tamam. Kanalımın isminin nasıl yazıldığını bilmiyorum arkadaşlar. Göstersen oğlum. Lilit. Buradayım arkadaşlar. Aboneymiş bize. MSP Malima. Sana da şöyle bir verelim hızlı bir şekilde. MSP Malia. Malia. Şöyle hemen arkadaşlar da bir keyif verelim arkadaşlar. DRİP Cap'esini hemen verelim arkadaşlar. Abicim ya bol bol çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım arkadaşlar sizler için? Bir video ah katılıyorum yazmış. Ah canım. Kaybettin. Niye MSP ismini yazmadın? Bir dakika çekiliş için bu arada MSP isminizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. MSP ismini yazmayanlar ayıp ediyor. Brownie yazmış, hemen bakalım. Brownie neredesin? Brownie Melek 544 demiş. Brownie'ye de hemen şöyle yollayalım arkadaşlar. Melek 54 Brownie. Sana da yolluyorum şöyle arkadaşlar hediyesini. Güzel bir hediye yollayalım. Şöyle ne yollasam. Bu arada diğerlerini de arkadaşlar videoya koymazsam diğerlerini de veririm. Bir 5 drip cap'i de vereyim şöyle. <clears throat> Şöyle abi çok bütün sayfalar boyunca böyle full devam ettiği için onu bulmam drip cap'ler o kadar zor ki. Her yer abi, her yer bu şekilde drip dolu, yemin ederim. Şunların bir düzenlenmesi lazım. Kimse de düzenlemiyor. Birine hesabımı vereyim, ne olursun düzenlesin arkadaşlar. Cidden ne olursun düzenlesin şunları ya. Şuraya bak, her yer DRİP cap dolu. DRİP top dolu arkadaşlar. Vallahi her yer DRİP top dolu arkadaşlar ya. Abi bit artık bit. Abicim sana üşendim, DRİP top yolladım ya. Vallahi üşendim ya. Allah çarpsın üşendim ya. Neyse arkadaşlar 5 tane de çekiliş, tekrar çekiliş. 5 tane de arkadaşlar DRİP top çekiliş yapıyorum. Bir sonraki videoda dediğim gibi arkadaşlar DRİP top. Bir sonraki videoda arkadaşlar güzel bir çekilişim olacaktır. Tekrardan ona da buradan oradan şuradan buradan katılabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun, sizleri çok seviyorum. Şimdi 5 tane DRİP top kazanan kimsin? MSP Leyla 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 Leyla. Zaten aboneydim. Leylak 12 12 612. Güzel. Arkadaşlar dediğim gibi videoya like atıp arkadaşlarınıza paylaşmayı lütfen unutmayın. Mesela durumunuza da şöyle bir yazarsanız beni dünyanın en mutlu insanı yaparsınız arkadaşlar. Şöyle kim kazanmış bakalım hemen. Ears Mile. Ears Mile neredesin? Hatırlıyorum Kaycak yazmış şöyle. Kaycak'a da verelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Kaycak'sa da şöyle vereyim. 42 level 42. Adam 42 level ve MSP oynuyor hala. Kaycak'sa da DRİP topunu verdim. Başka kim kaldı? Başka Outless İrem. Outless İrem. Bir gacha videolarımı atsam kanala, ne yapsam ya? Niye bu kadar seviyorsunuz gacha videolarını? İlk yazmış. Aga be. Olsun be. Olsun. Flash'e. Flash'e verelim. İnşallah telif yemeyiz. Flashes. Nick'im Flashes yazmış. Katıldım Nick Flashes. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi ya. Niye videoya like atmıyorsunuz? Bir like atıp abone olur musunuz şu videoya artık arkadaşlar? Şu videoya bir like atıp abone olur musunuz arkadaşlar? Vallahi kalbimi kırıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada bunu hangi arkadaşınıza yollamamı isterseniz yorumlar kısmına etiketlemeyi unutmayın arkadaşlar. Adirip Capture'da. Buga girdi Allah çarpsın. Buga girdim oğlum ya. Benim item envanter düzenim saçma saçma arkadaşlar. Şunu anlayın artık. Bana kötü davranmayın. Aysun Burada mısın? Aysun. Aysun demiş. Aysun kalp. Bu arada Aysun'a da buradan kalplerimi yolluyorum. Aysun arkadaşına beğeni yollamak istersen yorumlar kısmına arkadaşını etiketlemeyi unutma. Hayırlı seyirler, hayırlı <laughs> videolar diliyorum. Aysun'a da şöyle hızlıca bir drip top yollayalım. Ve arkadaşlar tekrar dediğim gibi video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmından da arkadaşlar bir sonraki çekişime, bir sonraki videomun başındaki çekilişe katılmak için arkadaşlar like atıp abone olabilirsiniz. Seni çok seviyorum. Abicim tamam. Tamamdır. Senin de verdiğim hediyeni. Bir sonraki videolarda gene çekilişlerim olacak. Daha videoda göstermediğim 1000 tane hediye veriyorum. Gerçekten 1000 tane hediye veriyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir like siz bekliyorum. 100 like gelirse devamı gelir. Ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, video like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Hadi ben size bay bay.